Özge ne kadar güzel bir oyuncak bu.
Annem aldı.
Gerçekten çok güzelmiş.
Yağmur bak gördün mü?
Gördük. Özge sana öyle imreniyorum ki hem çok güzel hem de çok zekisin. Her şeyin var. Ne kadar şanslısın.
Şans ölümez alınır kızım. Saksını birazcık çalıştırırsan sen de her şeye sahip olursun.
Doğru söylüyorsun canım arkadaşım.
Bu haksızlık. Aynı evde yaşıyoruz. Onun bir dediği iki olmuyor. Ama bizim halimize bak.
Babamın Simge'yle evlenmesi felaketimiz oldu.
Şuna bak, burnu nasıl da havalarda. Gıcık.
Evet, kim bana kantinden sosisle meyve suyu alırsa tam 2 litreli bahşiş hak edecek.
Ben
Ben alayım.
alayım ne olur.
Ben alayım ne olur.
Lütfen lütfen ben alayım, ben alayım ne olur.
Ben.
Ne olur ben
Lütfen
Ne olur ben alayım.
alayım.
bağırmasanıza, başım şişti.
Uf.
Hadi Figen al şu parayı. Çabuk ol, açlıktan ölmek üzereyim.
Bakın çocuklar, son 3 aydır okul taksitleriniz ödenmiyor. Bu gidişle kaydınızı silmek zorunda kalacağım. Çok üzücü ama benim de hesap vermek zorunda olduğum kişiler var. Babanızı hatırlatın, olur mu çocuğum?
Babamız biraz meşguldü de söyleyemedik.
Anlıyorum, anlıyorum ama böyle olmaz çocuğum. Unutmayın, tamam mı?
Peki öğretmenim.
<laughs>
Ne oldu? Yine müdürden azar mı işittiniz?
Hayır.
Okul taksitlerimiz 3 aydır ödenmiyormuş.
Tabii nasıl ödensin? Hanımefendinin bale kursu, tenis kursu, yurt dışındaki lady'lik okulu için biriktirilen paralar.
Ne o? Kıskandın mı cicim?
Hayır cicim.
Annen de sen de tam bir bencilsiniz. Bütün parayı kendinize harcıyorsunuz. Sizin yüzünüzden okuldan atılacağız.
Üzülmeyin canım. Annem her şeyi ayarladı. Zaten önümüzdeki ay yatılı okula gideceksiniz.
Gitmeyeceğiz işte gıcık.
Uyma şuna Emre.
Babam Simge ile evlenerek hayatının hatasını yaptı.
Hem de nasıl kabus gibi bir şey bu.
Aman bunu yemeyeceğim artık.
Maşallah 3 sosisli 2 hamburger yedin öğlene kadar.
Ay bugün de olmak bilmedim gerçekten. Çikolata ister misin?
Evet.
Üvey de olsan kardeşim olmandan utanıyorum. Okula hiç yırtık ayakkabıyla gelinir mi şaşkaloz?
Şaşkaloz mu?
Evet, bundan sonra senin adın Şaşkaloz olsun. Bu isim sana çok yakıştı. Şaşkaloz.
Yağmur sakın yapma. Al benim ekmeğimi de ye.
Yok, ben doydum zaten.